Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle ee, bir tane ee, bir şey diyelim. Ee, FIFA oynuyoruz ama çark yani. Çark şeyiyle oynuyoruz. Ben şimdi kapak fotoğrafını hazırladım. Kapak fotoğrafı bu arada cezalı çark. Aynen öyle. Cezalı ne oluyor lan? Ses geliyor. Ben kapıyı kapatayım geleyim. Evet arkadaşlar, örttüm. Şimdi arkadaşlar ilk cezamız ne oluyor oğlum? Nasıl diyorum? Arkadaşlar bugün pazar. Ama siz bu videoyu cum cumartesi günü göreceksiniz. Buradan burada. Ama arkadaşlar bu gol yani. Gollü bir challenge. Şimdi de çekiyorum. Ne gelecek? Bir maçta beş gol at. Yani bir FIFA'ya giriyoruz ve onda tam olarak beş gol atacağız. FIFA'da beş gol atacağız. Yürüyor bu ilk cezamız. Bu arada arkadaşlar siz de yorumlara yazın. O şöyle olacak. Eğer ben, ben bu cezayı yapamazsam siz bana yorumlara siz bana cezalar yazacaksınız. Mesela iki tane ceza yapamadıysam iki tane yorumdan iki tane seçeceğim. Mesela bir sürü yorum var diye. Onun arasında iki tane seçeceğim ve onları yapacağım. Ama oyun olarak yani. Ger- gerçek hayattaki şeyleri vermeyin. Yani FIFA'da o ce- cezaları yapacağım. Baştan önce söyleyeyim. Bu arada ben Messi'yi aldım. Onu belki bir önceki videomda söylemişimdir diye bilmiyorum. Söylemiş miyimdir? Ama bilmiyorum. Bakın yüz on birlik Messi var. Zaten hepsi yüz onun üstünde. Bakın yüz on veya yüz onun üstünde. Ama yüz on yok. Yani yüz onun üstünde hepsi. Şimdi görevlerden görevi alalım ve bir maçta yapacağız. Ne oldu oğlum? Ses geliyor. Neyse. Evet. Ne oluyor? Ya bunun paketi. Seviye atlama paketi ne lan? Ha şey şey şey. Şunları da alalım arkadaşlar. Bunlar bana lazım oluyor. Bunlardan çok iyi şeyler çıkıyor çünkü.
Boyamayın baba. Dört gözü. Ya ver kardeşim o zaman. Atamaz bilmem ne bilmem ne diyor. Şimdi ha, Ronaldinho muydu? Neydi lan? Unuttum adamın ismini. Gelin. Canlı ikine değil oğlum, dur. Bu karşı atak. Yok lan, teke tek olması gerekiyor. Ha, yok, karşı atak. Karşı atağa girdim. Ve oyna diyorum. Tamam arkadaşlar, beş gol atacağım. Zorunlu. beş gol atmak zorunlu. Arkadaşlar sıfır gol de var. beş gol atmak zorunlu bu arada. Yani zorunlu bir şekilde beş gol atmam gerekiyor. Buna beş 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 tane yedirmem gerekiyor. Yediririm ben. Mbappe var, Messi var. Yediririm bence. İnşallah Mbappe ile Messi'yi seçmişler. Ha, orada Messi tamam. Mbappe ile Messi seçmiş yüz altı. Nutmuş bende. Bunda bayağı bir nutmuş lan. Ama ilkten de gol atarsan burada çok küçük ağzına sıçarım bu arada. Ananı satayım. Oğlum ben bunu atamadıysam. Oy! Sapladım. G G. Oy, soktum. Oğlum kornerde soktum. Aman ya ne korneri. Free kick'te soktum. Oğlum ben böyle yaparsak ben bu gol, gol atmak bunları çok kolay. Kıyamam ya. Gol atıp duruyorum amık. Ana Cristiano Ronaldo var. Ben Cristiano Ronaldo'yu sattım. Sattım. Çünkü arkadaşlar ben yüz altı veya yüz altının üstü istiyordum. Onda da şu çıktı. yüz beşti o. Yani o benim işe yaramayacağı için o yüzden ben onu sattım. Onun yerine daha iyi adamlar var. Onlarla kendimi geliştirmeyi planlıyorum. Ama ben sekiz iki yaptım. Ay bir dakika. Ananı satayım. Lan ben sadece beş gol atacaktım. Sadece beş gol atacaktım ben. Unuttum. Lan videonun konseptini unuttum. Ay. Ay. Neyse arkadaşlar. Yorumlara bana ce cezamı yazın yorumlara. Cezamı yazın, ben de o ce cezayı yapayım. Aga be. O neyse hadi geçelim. Şimdi yeniden çeviriyoruz. Ve bu sefer ne gelecek? Bakıyorum. Bir, bir maçta sıfır gol de var vardı.
Ama ben bunu silmiştim. Ben bunu silmiştim bu arada, onu söyleyeyim de. Oğlum ben bunu silmemiş miydim? Bak sonuç. Bakalım ne demek. Hayır, karıştırmayacaksın. Ben onu silmiştim arkadaşlar, o, o, onu saymıyoruz. Onu ben çünkü silmiştim diye hatırlıyorum. Ve bir maçta beş gol at. Yine beş gol at. Hayır. Bir tane daha çeviriyoruz. beş gol atmak istemiyorum ya artık. Başka ver. E artık yeter ya. Hayır, hayır. Ya istemiyorum. İstemiyorum kardeşim. İstemiyorum. Burada çevireceğim. Ah, çevirdim. Abi şunu gelmesin ya. <coughs> Maçta yedi gol at geldi. Güzel. Çünkü ben bayağı bir gol atacağım için inanıyorum. Bir maçta yedi gol at geldi. yedi tane gol atmam gerekiyor. Bağlantı sorunu arkadaşlar, hani çıktım ya. O yüzden orada bağlantı sorunu yaşandı. Yani sadece kısa bir şeyden ibaret. Bir dakika, veya kapıyı kapattım. Ondan da yani internet gelmeyebilir ama internet yani yakında olduğu için gelir diye düşünüyorum ve on üç level olmuşuz. Alkış. Alkış. Kaç dakika oldu? sekiz dakika. Arkadaşlar ben bu videoyu uzun tutmak istemiyorum. Bu, bu görevi de yapalım. Bunu ikinci bölümünde çekeceğim. Bunu da yapalım abi. Yok hadi lan, bir tane daha yapalım. üç maç yapalım. üç maç yapalım aynen. üç maç yapalım. Aha, onda da Pro üç var. Evet. Bekle. Ne Messi'miz orada. Bununkine bakıyoruz. Hop. Boom. yüz sekiz. Oo, bir öncekinden iddialı bu bu arada. Bir öncekinden bayağı bir iddialı hem de. Oğlum ben direkt soktum bile. E G G ez oğlum. Sen öne geç ha. Arkadaşlar o, onun gitmesini bekliyordum. Vallahi tam ta ta taktiğim o şey yaptılar. Oy, havadan atsaydım belki. Eee, dur. Bekle. Oğlum bu, bu biraz fazla olmuyor mu? Lan hayır, nasıl bir şey bu? Abi bir öncekinden kaç tane saplamıştı? Aa.
Bir öncekinde kaç tane saplamıştım? Hadi yedi tane saplayalım. O saplarım, tamam, saplar geçerim. Ay bir an şey oldum ya. Kapıldım da sonra Ali Eren olduğum aklına geldi ama aklıma geldi. Oğlum ben hiç FIFA'da maç kaybetmedim ki. Yani kaybetmişsem o da bot maçlarında olmuştur. Normal kişi anını satayım. Hayır ya. Hayır. Free kick yap. Free kick yap. Vur. Vur. Hocam gol sayarım. Gol sayarım. Gol sayarım. O goldü. Sayarım. Go gol sayarım ben. Ben gol sayarım abi. Gol sayarım dedim mi sayarım. Gol sayarım dedim mi sayarım abi. O gol. Rahat bir şekilde gol o. Gol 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 gol. Gol ya. Gol abi işte gol. Onu gol sayalım. E hadi tamam hadi gol olmasın. İki tane sizin istediğiniz bir şey yapacağım. İki tane istediğiniz bir şey yapacağım. iki yüz bir bin onun. Ay yok lan. Ben de oğlum kafam karıştı ya. Ben de iki yüz iki bin sandım bini. iki yüz on iki bin oğlum he, hep bunlardan öndeyim ben bu arada. Bak inşallah. Aa ben çarkı unuttum. Arkadaşlar onu saymayalım. Ben çünkü çarkı unutmuştum orada. Bir gol at geldi. Hatta gelin duralım. Yani durmaya da gerek yok da. Bakın. Bir gol at. Bir başla. Oo oğlum. Sadece bir gol atacağım. Eee ne yapacağım ben şimdi? Kendi kalemi mi atacağım? Ne yapacağım? İnşallah atamaz gol. Kaybetmek istemiyorum. Ulan bu maç gibi lan aynı. Oğlum ben kendi kaleme gidiyorum valla. Atmayacağım abi. Bak atma. Heh tamam. Atmaya çalışıyorum da. Hoppa! Hayır! Kaleci yok.
Oğlum adam olmasaydı gol oluyordu. Ani atak ve hadi gol yapma. Boş alan bulmuş. Hayır gol atma. Oo oğlum gol atmıyorum bile lan ben. Bir gol attım sadece. Bir golle yeneceğimi hiç düşünmezdim bu arada. <laughs> Bir golle yendim. Vallahi bir oğlum nasıl lan? Bir golle yenmeyi nasıl başardım? Neyse arkadaşlar videoyu bitireyim. Bir golle yendim.